Ayakçılık yapıyordu. Pololara girdiğimiz zaman Polo'daki bu sistemi uygulardı. Geçen hafta bir rahatsızlığından dolayı ameliyat olacaktı. Gitti, gitmeden bir gün önce bu kızımızı aldık. Sistem ne yapıyor burada? Sistemin faydası. Gidenin yerine hemen doldurtturuyor. Hani düzgün yapıldığı zaman evet hiç sıkıntı, verimliliğimiz düşmeden tekrar aynı verime devam etmeye başladı. Yani burada da bizim kızımız ayakçıydı. Yaklaşık bir yıldır ayakçılık yapıyordu bize. Artık ayakçılık yaparken işini hızlandırıp ara ara makineye oturuyordu. Çünkü hani sistemde belli bir faiz sistemi var ya, ya hani süreni kurtar, başka bir iş yap.
Evet.
Bu da makinacılığı seçti. Şimdi de makinacı olmuş. Yani sistemi doğru kullanmak faydaları ve verimliliği normal bir makinacı kadar yapıyor. Neden? Kendi kendini yetiştirdi. Sistemi takip ederek kendi kendine yetiştirdi. Buradaki eleman da hem yarma yapıyor, bir de burada bizim yaka basma veya fark basma gibi işlemleri işini hızlandırdıktan sonra, buradaki verimini kovaladıktan sonra makinede ufak tefek operasyonlar yaparak kendini geliştiriyor. Bu kızımız yeni girdi. Daha önce bizim kolcu vardı. Hani sistemi düzgün takip edersek burada gördüğünüz gibi fabrikanın kurulduğu zamanlarda iş yoğunlukları oluyor. Böyle üst üste. Hangi beden nerede? Hangi iş nerede? Hangi model nerede? Şimdi kasa içerisinde modelin metro numarasına kadar ayakçı dahi biliyor. Neyin nerede kaldığını. Hani gitse 10 gün, burada 10 gün paydos dahi olsa geldiğinde işi karışmadan devam edeceğini biliyor. Yani bu kızımız da yeni girdi. Neredeyse bir buçuk aylık bir şey. Şu an çok iyi bir kolcu. Şu an kol takıyor kızımız. Bakın çentiğine kadar nereye gelecek, işin ne olacağını, sistem adam gitse bile bu sistem onun yerine adam dolduruyor.
Buradaki kızımız yaklaşık 3 ay 4 ay boyunca lastik tutturma yaptı. En basit bir operasyon. Şunu yapıyordu. Şunu yapıyordu. Ağır bir modele girdim. Kargo cepli bir modele girdim. Bütün her taraf dolu. Kızın el yatkınlığına baktım ve cep takmaya başladım. Bu sefer bunun hem maaşını yükselttirdim çünkü sisteme uyabiliyor artık. Operasyonunu değiştir. Bu yetkinliğini almış bir eleman oldu artık diyor ve şu an birinci sınıf maaşı alıyor ve birinci sınıf adam gibi işler yapmaya başladı. Şuradaki kızımız. Daha evvel nerede işlerdiniz? Daha evvel nerede işlerdiniz? Rezinka'da ne zaman işlediniz? 5-6 ay gibi lastik dikti. Ondan sonra sistem dedi ki artık bu pişti. Bunu değiştir. Hani biz eğer sadece piyasada yetiştirdiğimiz ustalığımızdan kalırsak birilerinin önünü açmayız. Ama bize verilen eğitimlere tabi olup eğitimi düzgün anlarsak böyle cevherleri keşfedip doğru taşları yerine koyup biz de ve firmamızda yararlanmış olacak bu tür insanlardan.
Biraz inline'ı da bize anlatır mısınız Mehmet? Inline kontrol özel.
Evet. Inline kontrolcumuz burada işin girişinde biz neyle başlıyoruz? Lastikle başlıyoruz. Lastiğin neresinde? Bizim lastiklerimiz örme dışarıdan geldiklerinde çekme payları olabilir. Yani 1 metrede 8 veya 10 santim veya 7 santim gibi. Bunu eğer olduğu gibi ürüne sağlarsak çakılmış olacağız. İstediğimiz ölçüyü alamayız. Bunun ilk önce buhar sisteminden takip ediyor kızımız. Sistem onu öğretiyor. Ben bir sefer öğretiyorum bunu. Ondan sonra sistemi takip ediyor. Sonra geliyor. Burada kesişinden başlıyor. Ara ara ölçümlerine bakarak doğru olup olmadığını, buharlanıp buharlanmadığını, çekme payının olup olmadığını, doğru çekilip ayarlanıp ayarlanmadığını takip ettikten sonra bulduğu hataları da hemen sisteme giriyor. Sistem de bana gözüküyor. Artık Rusya kim nereden görmek istiyorsa bu işin doğru olup olmadığını görebiliyor. Müşteri dahi istese bunu görebiliyor. Sonra bantın akışında Dikişe başladığında makinenin ayarları, makine dikiş adım ayarlarının doğru olup olmadığını, iğnenin bozukluğu, iğne bozuk mu, doğru iğne mi? 75 numara iğneyle mi çalışması gerekiyor, 80 numara iğneyle mi çalışması gerekiyor? Kendisi biliyor artık. Bir nevi ustabaşı kadar işi takip edebilecek seviyeye geldi. Sistemi doğru kullanmasından dolayı. Ve bu şekilde ilerliyor. Bulduğu her hatayı da hem cihaza hem de sistemin ona gelen Argemas kızlarımızın ona öğrettiği şekilde danışacağı, başvuracağı merciye varıp orada şu hatalarla sistemi en başından doğru takip, düzgün takip ettiğimizde kaliteli ürünü çok rahatlıkla elde edebiliyoruz. Göstergesi de burada. Burada arkadaşın görmüş olduğu bütün hatalar, işte yağlar, delikler, kumaş hataları, dikim hataları ne varsa aşağı kasalarına koyar. Burada dikim hatalarıyla ilgili sorunlu işleri koyar. Buraya yağlı işleri koyar. Buraya da kumaş deliği işleri koyar. Görüyorsun hızını. Hızda yaklaşık saatte 80 tane, 90 tane iş çıkıyor. Şu an günün 1/2'sini bitirmek üzereyiz. Neredeyse sıfır hatayla kaliteli ürün elde ediyoruz.